You marry? No.
No, no, I'm single.
So.
Yeah, <laughs> I'm single.
Beautiful.
Yeah, thank you so much.
Maybe I marry.
Yeah, <laughs> I understand. <laughs> Günaydın. Bugün sabah uyandım saat 9.30. Hostelden çıktım. Ali Rıza abi sağ olsun gördü beni. Gel seni kahve terminaline bırakayım dedi. Sohbet ede ede şimdi terminale doğru gidiyoruz. Oradan Kashan'a geçeceğim. My video, YouTube channel.
Yeah, I don't, merci.
Yeah, thank you so much. <laughs> Terminale gidiyorum. İlk otobüste bileti alıp direkt Kashan'a geçeceğim. Ondan sonra bakalım ne olacak. Bugün 22 Mayıs Pazar. Sabah Ali Rıza abinin yanında tarih söylemeyi unuttum. 22 Mayıs Pazar, saat 10 otobüsüne yetişemedim. 10'a 5 var şu an. Doluymuş yani. 11 otobüsünü aldım. Bir saat boyunca burada oturacağım. Ondan sonra sanırım 3-4 saat sürer diye düşünüyorum. İnşallah 3 gibi ya da daha erken orada oluruz. Kaşan'da oluruz. Çok fazla beklemez inşallah. Şimdilik burada beklemedeyim. 11'de otobüsüm kalkıyor. İnşallah hızlı bir şekilde Kaşan'a varırım. Otobüs çok hızlı geldi. Beklediğimden çok hızlı geldi. 1.30'da buradaydım. <laughs> Ben 3'te burada olur muyum diyordum ama 1.30'da buraya geldim. Şimdi hostuma mesaj attım. Daha cevap vermedi. Cevap bekliyorum. Mesaj atmasını bekliyorum. Cevap vermezse başka bir arkadaş var. Ya ona mesaj atarım ya hostele yerleşirim bir an önce. Çantamı bırakıp gezmek istiyorum çünkü. Aslında şu an hostum cevap verse benim için mükemmel olur. Çünkü hemen şu an cevap verse. Çünkü saat 1.30. Acıktım. Bir şeyler yesem. İşte çantamı bir yere bıraksam, bir şeyler yesem, biraz gezsem. Hani bir şey yapmamış olurum. Yarın da öğlen ne kadar buraya gezsem diğer gün direkt Tahran'a doğru geçerim. Benim için iyi olur ama dur bakalım ne olacak. Güneş sıcak ama gölge iyi ya. Rüzgar esiyor ama güneş de felaket yakıyor yani. Aynı şey gibi, İsfahan gibi. Yalnız benim en sıcak gittiğim şehir Yezd. Yezd gerçekten çok sıcaktı. Şiraz da sıcaktı ama Yezd felaketti ya. Felaketti gerçekten. Kaşan pazarına geldim. Hostum da mesaj attı. Şimdi yemek yiyecek bir yer arıyorum ben. Da şöyle bir sorun var. 2 ile 4 arası, 5 arası dükkanlarını kapatıyorlar. Yemek yiyecek yer bulamıyoruz.
Şimdi ben yemek yedim. Tavuk sandviç diye geçiyormuş. 48 bin tomandı, 24 liraydı. Yani fiyat etmezdi. Muhtemelen de bana turist olduğu için fazla söylediler ama yapacak bir şey yok tabii ki. Şimdi arkadaşın evine doğru gidiyorum. Az bir mesafe var. Tam şehrin merkezinde değil. Ama şöyle bir artısı var. Orada bir tane Sialk arkeolojik kalıntılar diye bir bölge var. Oraya yakın. Çantayı bıraktıktan sonra oraya gideceğim. Ondan sonra yeraltı şehrine gideceğim. Yetişebilirsem. Oradan geldikten sonra iki tane cami varmış. Bir cami, bir hamam. İkisini de göreceğim. Bugün gezebilirsem bütün her yeri gezeceğim açıkçası. Pazarına zaten gittim ama bir daha geçerim. Hani yarına iş bırakmak istemiyorum. Çünkü gideceğim 3-4 yer var. Bunları da halledersem benim için iyi olur. Bu arada kamp yapmak çölde, çöle gitmek ve orada ondan sonra gün hostelde dinlenmek çok iyi geldi ya. Ondan önceki gün kampa çöle gideceğim günün sabahına gerçekten mental olarak da fiziksel olarak da çok çökmüş durumdaydım. Yani şu an enerjim yerinde, bir sıkıntı yok. Uf, o gün sabah çok kötüydüm ya. Hiçbir şey yapasım gelmiyordu. Şu an çok şükür iyiyim yani. Geziye devam ediyorum. Tam gaz. Şimdi çantamı bıraktım. Yeraltı şehrine doğru gidiyorum. Gidip görelim bakalım nasılmış yeraltı şehri. Şimdi taksici abi beni böyle bir yere bıraktı ama burada görevli falan yok. Şuraya bir kapıyı çalayım. Sorayım açıksa eğer. Kapı açık değil tabii ki. Daha hiç umurunda değil ya. Bir kasisten geçeceğimiz var. Yemin ediyorum Allah'a emanet geçiyoruz. Ben haritadan bir bakayım da. Doğru yerde miyim değil miyim? Yanlış yere bırakmış tabii salak. Hadi. Ya bu VPN'li var ya. Mister, mister bura diyor. Ah bura işte, beklesem bura. Niye üzüyorsunuz bizi taksici abiler ya? Size güveniyoruz. Ama güvenmemek gerek asla. Bak bak bak. Bak. Adam beni bıraktığı yer. Burası da antik şehrin, yeraltı şehrin olduğu yer. Mister, mister. This, this. Ha, this değil işte. Don't this. <laughs> Neyse gidiyorum. Ha, bu arada işte benim İngilizcem çok çok kötü.
Ama hiçbir şekilde insanlarla böyle susayım, konuşmayayım olayına girmiyorum. Abi bildiğimi söylüyorum. Anlayan zaten anlıyor. Önce diyorum my English very bad. Yani benim İngilizcem çok kötü diyorum. Kelimeleri söylüyorum, insanlar da anlıyor. İngilizce konuşmaya çalışmaktan asla vazgeçmemek gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde bu iş öğrenilemez abi. Şimdi ben Google Maps'e saydırdım ya bayağı bir. Taksici abiye saydırdım ya bayağı bir. Sonra Google Maps sövdüm. Orada yanlış yere getirdi. <laughs> Götürdü beni. Yanlış yere geldim yani. Daha sonra bir abiye sordum. Abi sağ olsun beni getirdi. Hemen şurasıymış yeraltı şehri. Girelim bakalım. Evet, biletimizi aldık. 100.000 tomanımızı verdik. Ücretsiz suyumuzu aldık. Ve girdik yeraltı tüneline. Nebahat mıydı? Nabehat mıydı? Bir ismi vardı. Bu arada burası Kapadokya'daki yerden daha küçükmüş. İnternette öyle yazmış bir tane Türk. Oradakine gitmedim. Bakalım buradaki nasılmış. Bayağı da bilindik ya. Mekan böyle abi. Şurada bir havalandırma var. Yukarıya da bakın. Yüksek ama bura bayağı bir yüksek. Şurada da bir havalandırma var.
Okay. Here, the place save your store the water.
Water, ah okay.
Yes, water. People use it because fresh and cold water.
Ah okay, I understand.
Okay.
Yeah.
People downstairs and take the water and go up.
Yes. Okay, I understand.
This is a she up on the place.
She. Yes.
Yes, yeah.
Ah, I understand. Okay. Water depot. Okay, I understand.
Yes. Here is the close.
Close.
Close, but now open because when is the tourists come, see this visit this place and under the grand city.
Okay. Okay, I understand. I'm go. Okay, thank you.
Okay, yes.
Thank you so much.
Please wait. I'm explain for you.
Okay, I understand. Thank you. Ne kadar dar lan burası. Ulan yalnız başıma da var ya, acayip tırsarım. Mağaralardan şeylerden ha. Bismillah, başıma bir şey gelmez inşallah. S, S. Az önce kız şey dedi, please wait falan filan dedi işte. Yani bekle dedi, anlatayım sana dedi.
Toilet. You see?
Toilet. Yeah.
Okay, this maybe the toilet.
Here is maybe the toilet.
Okay, I understand.
Okay. When is the bad smell?
Bad.
People use the ashes, ash.
Oh, okay.
When is the empty this the toilet? Use the soil. For example, this is soil.
Yeah.
But this stone is maybe the door. What's the meaning of the door? When is the stone here? When is the people enter or people enter?
Ah,
See the stone and understand the toilet is the full.
yeah. Ah, I understand.
But is the stone this place understand the empty toilet.
Yeah.
Okay?
Smart.
Yeah.
Yeah, smart.
Very smart.
<laughs> Yeah. <laughs>
Here is the kitchen.
Kitchen. Ah.
Yeah, for example, is store the food.
Yeah, I understand.
Okay?
And why here?
Because people go this rooms and close, not people go there.
Ah, ah, I understand, I understand.
Okay.
Okay. Orası mutfakmış. Yemek yapılıyormuş ama insanlar gitmemesi için kapatılmış.
See the up اینجا هستن.
Boz ver.
81 ورودی یک ما، 83 ورودی دو ما، 85 ثبت ملی میشه.
Good, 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 good. Okay.
و اما این قسمت یه مسیر واسه ورود و خروجه.
اینطوری که
کسایی که از این قسمت وارد میشن به خاطر سقف کوتاهی که داره یه حالت خمیده دارن.
Yeah.
وقتی حالت خمیده دارن اصلا به بالا سر
خیلی هم خونه
Yeah.
خودشون اشراف ندارن.
Yeah, oxygen, yeah.
یا enter the earth.
Yeah.
Yes, and
Yeah, okay.
یه بنده خدایی داشته خونه‌شو میکنده، بعدش یهو از اون
another the arrive the floor one floor about 4 to 6 underground city, because I say you the all of the channel the shape of the U.
Yeah.
For example, the maybe the of the look like the Pascal.
Yeah.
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 For example, this channel about 5 meters down, about 15 meters continue, and about 11 meters up.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
The shape of the U.
Oh, I understand. Oh, okay, good.
Yes. Change your floor, enter the air.
Yeah, oh, I understand.
When is the here is the full of the people, enter the air more than.
Yeah. Okay, I understand.
Okay. This place is the rooms.
Yeah, family room.
Yeah, for example, a small room for big, a small family, big room for big family.
Okay. Yeah. How much people family?
This place under the Grand City about 1,000.
Yeah. 1000. Oh, good.
Yes, because here is the 4 kilometers.
Yeah. 4 kilometer.
But not, yeah, but Kashan.
Oh, good. Kaşan. Bu tünellerin, yeraltı şehrinin uzunluğu 4 kilometreye dayanıyormuş. 4 kilometre ne demek ya?
Hepsi aile odasıymış. Ama çok küçük ya. Ya bitti. Neyse çıkayım artık. Daha fazla gerilmeden.
And here had a good coffee.
Coffee.
In the name of the coffee, Anushe. The name of the coffee.
Anushe. This city.
Yes, here. Yes, it's very, very good taste.
Okay. Good. Test. Okay.
I'm suggest you if you want test this.
Okay. Oh, underground city and cave. I'm scared.
Yes.
<laughs> Yeah. Yeah. Ah, good.
Finish. <laughs>
Yes. خیلی ممنون.
You are welcome.
Sağ olun. Thank you so, thank you so much.
Have a good trip. You're welcome.
Sağ olun.
Bye.
Bye. Şimdi bitirdim. Gidiyorum. Kafe buraymış lan. Girip deneyelim bakalım.
This Turkish coffee with cacao, sugar, cinnamon and cardamom, and about 8 hours cook.
Yeah. Ah, okay.
And after this, from the on the sand is warm.
Okay.
Yes.
What is this?
This rose water.
Rose, okay.
Yes.
Coffee içine mi dökeceğim? Ah, okay, I understand.
Yes. After try, you can put rose water to your coffee.
Okay. Oo. Bayağı da güzel görünüyor ha. Masada böyle. Bayağı bir cix. Kafe bu şekilde kahve. İçine dökeceğim bunu. Önce bir yudum alayım bakayım şundan. Şekerli, kakaolu Türk kahvesi gibi. This Turkish coffee, cacao and
Sugar, yes, cinnamon and cardamom.
sugar. Okay. Okay. Good. Ah, okay. Tadı güzel lan. Şeker, kakao, kahve. Bunu Türkiye'de mutlaka deneyeceğim. This coffee
گلابه گلابه گلاب.
içine. İçine mi dökeceğim?
Yes.
Yeah, okay.
In your coffee.
Okay, thank you. Hemen deneyelim bakalım. Bakayım.
Harbiden kakaolu kahve güzel oluyormuş. Aa, gül suyu bu Yezd'de de vardı sanırım ya. Dur bakayım, hepsini dökmedim. Oğlum çok iyi lan. Gerçekten güzel ha. You name? Adın ne? Ben Onur. Ben Onur. Sen? You?
اسمت چیه؟
Ermiya.
Tekrar söyle.
Ermiya.
Ermiya. Okay. Nice to meet you, Ermiya.
What's your name?
Onur.
Onur.
Yes, Onur. R. R.
Onur.
Yes. <laughs> Şimdi kahve, Türk kahvesi, kakao, şeker and gül suyu döktüm. Bir şey daha söyledi, çok anlamadım. Ama tadı güzel oldu bence. Ha. Güzel güzel. Buradaki işimi tamamladım. Kahve anuşa içtim bir de. Güzeldi. Hoşuma gitti. Bye. Bye bye. Bye bye. Thank you so much. Hodafız. <laughs> Kafede çalışan çocuklardan. Şimdi bir taksi bulacağım inşallah kitlemez bana. Kaşan'a Bozorg Camisi'ne gideceğim. Bugün orayı da halledeyim. Şimdi buradan gidiyorum. Bozorg Mescidine gidiyorum. Taksiden indim ben. 40 bin tomana gittim. Geldim. 20 bin tomana gittim. 40 bin tomana geldim. Yani 10 toman, 10 bin toman 5 lira. 10 liraya gittim, 20 liraya geri döndüm. Okay. Başladık Bozorg Camii'ni gezmeye. Bir şeye şaşırdım. Burada hiç kimse para mara istemedi benden. Buna şaşırdım. Dönüşte şuradan suyumu dolduracağım. Çok iyi değil mi para istememeleri? Bence çok güzel. Şimdi burada biraz oturacağım. Bu caminin ayrı bir aurası var bence. Ayrı bir havası var. Hoşuma gitti yani bu. Bu farklı bir cami bence. Abi bulduğum yere bak. Yine fotoğraf çekiyor gibi yapıyorum. Baya baya bir güzel görünüyor. Çok iyi değil mi? Tavana bak. Harbiden çok güzel.
Gezmeyi bitirdim. Yiyecek bir şeyler arıyorum. Oradan sonra direkt kalacağım yere gideceğim. Ondan sonra yarın sabah da gideceğim bir iki yer var. Artık bitiyor. Kaşan defteri. Buraydı herhalde. Adamın anahtarı sakladığı yere bak. Garip değil mi? Açamıyorum kapıyı. Şuradan bir geçeyim de. Tekrar. Kapanmadım ama. Yoruldum ha bugün. Neyse ben bir elimi yüzümü yıkayayım. Üstümü başımı değiştireyim. Çok kirliyim. Ondan sonra biraz dinleneceğim artık ya. Hak ettim dinlenmeyi. 23 Mayıs Pazartesi gününden herkese selam. Şimdi Sialk Arkeolojik Tepesi'ni gezeceğim, gideceğim. Şurada bir tane taksi var. Şoförünü bulabilirsem direkt taksiye binip gideceğim. Aa, boş geçen bir tane daha varmış da neyse dur bakalım. Şimdi geldim ben. Hemen taksici abi sağ olsun 15.000 tomana getirdi, 7,5 lira. Fiyatı da aklıma geldi, söylüyorum işte. Çoğu zaman gelmiyor da çok önemli değil gerçi. Ama güzel bir yere benziyor. Bakalım bakalım. Bu bölge 7500 yıl öncesine dayanıyormuş. Yani 7500 yıl bayağı bir eski lan. Önce müzeye girdim. 100.000 tomanımı verdim. Vay. Şu güzelmiş. Bakalım Türkçe yazan var mı? Şöyle bir not yazmaya çalıştım ama şey çok yetersiz geldi kalem. O yüzden bugün tarihini attım. Buraya gezmeye geldi dedim. Adım soyadım yazdım, imza attım, çıktım. Burada yine kazdan çıkarılan Oha, bunlar ceset lan. İlk defa dikkat ettim ha. Kamerada görünüyor mu inşallah? Görünüyordur, evet görünüyor. Okay. Bunda ceset var. Bunda ne var bilmiyorum. Şimdi 7500 yıllık bir arkeolojik kazıyı gezeceğim. Bayağı da bir eski lan. Bildiğim kadarıyla Göbekli Tepe 9000 yıllık mı 10.000 yıllık mı neydi yanlış hatırlamıyorsam. Buraya 7500 yıllık. Burada çok eski. Bak yine burada bir ceset var. İskelet var. Ceset demek doğru olmaz. Burada da bir iskelet var. Abi 7500 yıldır nasıl dayanmış bunlar anlayamadım ya. Bu da. Ya belki bu 7500 yıllık değildir ama bunlar. Abi 2000 yıllık olsa 2000 yıllık şey az mı? Taksici abi beni tam olarak şuraya bıraktı. Ama giriş bu tarafta. Yani şuradan şöyle gelip bıraksa daha iyiydi. Yani buraya bıraktı. Ben buradan etrafından bu şekilde yürüdüm ve tam olarak şuradan girdim. Oradan bilet aldım. Geldim. Sultan Emir Ahmet hamamına geldim. Şimdi gözlüğümü çıkarayım. İçeri gireyim bir gezin bakalım.
İşte girdiğimiz hamamın hamam. Şimdi hamamdan çıktım. Burada birkaç tane de tarihi ev var. Ama gitmedim. 3, 4, ne 4 5'i 10 tane var neredeyse. Ya hepsi az çok aynı zaten. Daha önce bir sürü yere gittim böyle. O yüzden gitmedim. Hamam ilgimi çekmişti görseli. Hoşuma da gitti. İyi ki gitmişim. 50 bin toman verdim, 25 TL. Yani burada History House diye geçiyor. Tarihi evlere gidecekseniz ne paranız dayanır ne vaktiniz kalır. Çok fazla var çünkü her yerde var. O yüzden genel olarak birbirinin aynısı olduğu için çok da şey yapmadım. Üstüne düşmedim açıkçası. Yani burada History House diye geçiyor. Tarihi evlere gidecekseniz ne paranız dayanır ne vaktiniz kalır. Çok fazla var çünkü her yerde var. Artık yavaştan Tahran için terminale doğru giderim. Güzel, Kaşan güzel. Kashan'ı sevdim. Mesela böyle bir park var. Sessiz, sakin.
מלך מלכיה.